Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aykut Demir. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda genleşme tankı antifiriz yedek deposu nasıl temizlenir? Şöyle şu şekilde kurum bağladıysa, kurum bağladıysa nasıl temizlenir onu göstereceğim. Ben bunu söktüm önceden. İçi falan bayağı kirlenmiş. Çakıllı taş veya şöyle çakıllı kum içine dolduruyoruz. Kapağını kapatmadan önce içine su dolduruyoruz kum koyduktan sonra. İçine su doldurduktan sonra şu şekilde çalkalıyoruz. Bayağı bir çalkalayıp tekrar suyla yıkayacağız. Ben bunu bir çalkalayayım bayağı. Arkadaşlar on dakika falan çakıl ve suyla, yani şu şekilde çalkaladığımda on dakika falan çalkaladım. Anca temizlendi. Bayağı bir tortu tutmuş. Ama şimdi eskisinden güzel. Gayet güzel oldu. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.